Hep onu dua ediyorum. Hele ki teheccüd vakitlerinde bu duamı hiç eksik etmiyorum. Umarım Rabbim bu karanlık gecelerin bir apaydınlık sabahını bize lütfetsin inşallah. Tabi durduğumuz yerde böyle bir lütuf bekleme hakkımız yok. Kendimiz fedakarlık yapmadan sonucunu beklememiz sadece boş bir hayalden öte bir değer taşımıyor. Çünkü biz biliyoruz, emeğiniz yoksa ekmeğiniz de olmaz. Emek vermeyene yemek vermezler. Biz alıştık, hep dua ediyoruz. Ya Rabbi işte kahru perişan eyle. İyi de Allahu Teala'nın gücü ona yeter de Allah bunu senin yapmanı istiyor. Sen yapacaksın bunu. Bu felakete senin engel olmanı istiyor. Sen zalimlerin yanında durmayacaksın. Zalimlik yapmamak yetmez. Zalime yardım etmemek yetmez. Zalimlerle olmamak yetmez. Zalimlere sevgi beslememek yetmez. Zalimlerin karşısında durmak gerekiyor. Ben bir şey yapmıyorum demek adamı kurtarmaz. Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinde buyuruyor ki Yüce Allah. Estağfirullah. Ve la terkenu ilellezine zalemu. Sakın ha zalimlere meyletmeyin, yanaşmayın, şirin görünmeye gayret etmeyin. Sakın zalimlerle beraber anılacak bir duruşunuz, tavrınız olmasın. Olursa fetemessekümun naru, ateş size de dokunacaktır. Zalimlere karşı durmazsanız ateş size de dokunacaktır. Beni ilgilendirmiyor diyemeyiz. Böyle bir hakkımız yok. Peygamberimizin bir hadisi var. Buyuruyor ki bir müminin başına bir iş geldiği zaman, hatta bir Adem oğlunun başına bir iş geldiği zaman, bu işin derdiyle dertlenmeyene ne insan ne de Müslüman denmez diyor Peygamberimiz. Bir hadisinde buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men ra'a minkum münkeren felyugayyirhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi fe in lem yestati' fe bikalbihi ve zâlike ad'aful imani. Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirmeye çalışsın. Buna gücü yetmiyorsa diliyle değiştirmeye çalışsın. Buna da gücü yetmiyorsa hiç olmazsa kalbindeki öfkeyi eksik etmesin. Bu imanın zayıf noktasıdır eyvallah, ama kalbinde bu öfke bulunmayan bir adamın ne dili döner ne eli harekete geçer. Kalpte bu öfkenin mutlaka bulunması lazım. Zalime karşı öfke Müslümanın şiarıdır. Zalim eğer bizdense ben bizden değilim diyeceksin.
Zalim bizim içimizdense ve bizimle anılıyorsa ben senden değilim diyeceksin kardeşim. Hucurat suresinde öyle anlatıyor Rabbimiz. Ve in taifetani minel mu'minine iktetelu fe aslihu beynehuma. İki mümin grup birbiriyle savaşa tutuşursa aralarını sulhedin. Fe in begat ihdahuma alel uhra. Sulhe rağmen biri diğerine saldırmaya devam ederse fekatilul leti tebği hatta tefi'e ila emrillah. Allah'ın emrine gelinceye kadar o saldırgan katile siz de saldırın diyor. Müslüman bile olsa zalimlik yapamaz. Biz Müslümandan yanayız diyerek Müslümanın haksızlıklarını yapıyorsa zalimliklerini görmezlikten gelemeyiz. Biz zalim Müslümanın yanında değil, mağdur mazlumun yanında oluruz. Ne diyeceğimizi şaşırdık. Gerçekten acayip moral bozucu bir süreç yaşıyoruz. Çok felaket bir sıkıntılı süreç yaşanıyor. Allahu Teala bu çok karanlık gecelerin apaydınlık bir sabahını lütfeylesin inşallah. Hak edelim diye dua ediyorum. Allahu Teala hak etmeyene böyle nimetler vermez. Hak edelim, çabamız olsun. Yani şimdi buradan oraya ne yapılabilir? Duanızı eksik etmeyin diyeceğim ama Kur'an-ı Kerim bize kelimelere hapsedilmiş duaların bir işe yaramayacağını söylüyor. Edebiyatlara, mersiyelere, beyitlere, kafiyelere mağlup ve mahkum edilmiş duaların bir işe yaramayacağını söylüyor. Duanın dua olabilmesi, duaya konu olan meseleyle ilgili fedakarlık yapılmış olması şartına bağlıdır. Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemi'a. Kim bir onur, şeref, haysiyet arıyorsa bilsin ki onur, şeref, haysiyet, itibar bütünüyle ve sadece Allah'ın katındadır. İleyhi yas'adul kelimut tayyib. En temiz, en kaliteli, en doğru kelimeler Allah'a yükselirler. Dualar yani. Allah'a yükselirler ama vel amelu salihu yerfa'uhu. Duaları Allah'a yükselten şey uğrunda fedakarlık yapacağınız salih amellerdir. Salih amelin yoksa dua bir işe yaramıyor.